iki bin on sekiz yılının sonlarına yaklaşırken sürekli artışta olan otomobil fiyatları satışları durma noktasına getirmişti. Bunun çözümü olarak bazı araçların Ö T V oranları on beş puan düşürülürken ticari araç satışlarını artırmak için K D V'ye de el atıldı. Oranların yeniden belirlenmesinin ardından başlayan indirim çılgınlığı ise her markanın fiyatlarına aynı şekilde yansımadı. Biz de oturup durumu değerlendirdik ve hangi modellerin en çok fiyat kaybı yaşadığını listeledik. Sıralamamızın kurallarından ilki ticari modellerin liste dışı bırakılması oldu. İkincisi ise markaların sınırlı sayıda araç veya tek donanım paketi için sunduğu ek indirimleri saymamaktı. Son olaraksa aynı modelin farklı motor veya donanım seçeneklerine uygulanan indirim oranlarından en yükseğini listemize dahil ettiğimizi belirtelim. Bir de hatırlatma. Sıralamada verilen eski fiyatlar yirmi beş Ekim, yenilerse iki Kasım tarihinde markaların resmi internet sitelerinden alındı. Şimdi gelin bakalım son zamanlarda en çok ucuzlayan modeller hangileri? onuncu sırada listemizin tek yerli üretim modeli olan Fiat Egea bulunuyor. İtalyan markanın bu model için sunduğu en büyük indirim yüzde on dokuz oranında. Üstelik bu değer modelin üç farklı gövde seçeneğinde ve hem benzinli hem de dizel motorlarda karşımıza çıkıyor. Bu oranda indirim sunan araçlar Ekim ayı sonunda yüz altmış bir bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatlara sahipken Kasım başı itibariyle istenen minimum değer seksen bir bin altı yüz otuz liraya kadar düşmüş durumda. dokuzuncu sırada Skoda'nın büyük S U V modeli Kodiaq bulunuyor. yüzde yirmi barajına ulaşan ilk otomobil olan Kodiaq bu oranda indirimi tek versiyonda sunuyor. bir nokta dört litre hacimli T S I motor ve Ambition donanımına sahip olan araçta D S G'de kullanılıyor. Modelin fiyatı iki yüz otuz beş bin dört yüz liradan yüz seksen dokuz bin dokuz yüz liraya gerilemiş durumda. sekizinci sırada da bir Skoda yer alıyor. Çek markanın büyük liftback modeli Superb'in Style donanımlı bir nokta altı litre hacimli dizel motorlu ve yine D S G'li seçeneği yüzde yirmi birlik bir indirimle karşımızda. Bu aracın fiyatı iki yüz kırk iki bin dört yüz liradan yüz doksan iki bin iki yüz liraya inmiş durumda. Şimdi size bir sır verelim. Listemizde ondan fazla model var. Bunun nedeni ise sekizinci sırada birden fazla model bulunması. Mini'nin Cooper D modelleri hem üç hem de beş kapılı seçeneklerinde yüzde yirmi birlik indirim sunuyor. Bu sayede fiyatlar maksimum iki yüz kırk bin altı yüz on iki lira seviyesinden minimum yüz seksen sekiz bin sekiz yüz otuz dört liraya kadar indirilebilmiş. Ve işte sekizinci sıranın son aracı. Listemizin tek hibrit otomobili olan Toyota Auris bu indirimi sadece aktif donanım paketiyle birlikte sunuyor. Ve fiyatı yüz elli yedi bin iki yüz liradan yüz yirmi dört bin iki yüz elli liraya iniyor.
İndirimlerden payını alan markalardan olan Mitsubishi yüzde yirmi iki fiyat düşüşüyle yedinci sırada. Japon üreticinin farklı görünümlü S U V modeli Eclipse Cross'un InStyle donanım paketli otomatik şanzımanlı ve dört tekerlekten çekişli seçeneği iki yüz kırk altı bin dört yüz on dört liradan yüz doksan iki bin iki yüz elli liraya inen fiyatıyla potansiyel müşterilerini bekliyor. Listemizin tek Güney Koreli markası Kia. Üstelik Sportage, atmosferik emişli benzinli motoru ve Cool donanım paketiyle fiyatı yüzde yirmi üç oranında azalan tek model. yüz kırk beş bin liralık fiyatı Kasım ayında yüz on bir bin altı yüz liraya kadar inmiş durumda. Beşinci sırada listenin üçüncü Skoda modeli bulunuyor. Markanın yeni S U V modeli Karoq bir nokta beş litre hacimli benzinli motor, Style donanım paketi ve D S G şanzımanıyla yüz yetmiş sekiz bin yüz liraya sunuluyor ki bu da fiyatının yüzde yirmi beş azaldığı anlamına geliyor. Nissan şu sıralar bazı X-Trail modellerinde ciddi indirimler sunuyor. Üst donanım paketi Platinum ile donatılan araçlar da bu modeller arasında. iki yüz altmış altı bin dokuz yüz liradan yüz doksan iki bin liraya inen fiyatıyla yüzde yirmi sekizlik bir fiyat erimesi yaşayan otomobil segmentinin dikkat çekici seçeneklerinden bir tanesi. Kia üçüncü sırayı da Rio modeliyle kaptı. Cool donanım paketine sahip ve bir nokta dört litre hacimli benzinli motorla donatılan araçta yapılan yüzde yirmi dokuzluk indirim sayesinde fiyatlar seksen dört bin beş yüz liraya kadar inmiş. yüzde otuz indirim oranına ulaşan tek marka olan Opel'de fırsatlar dikkat çekici. Markanın Insignia modeli bir nokta altı litre hacimli dizel motor, otomatik şanzıman ve Enjoy donanım paketiyle iki yüz kırk sekiz bin lira olan fiyatını yüz yetmiş üç bin dokuz yüz liraya kadar çekmiş vaziyette. Listemizin en tepesinde de bir Opel modeli yer alıyor. Üstelik bu sefer indirim oranı yüzde otuz bir. Peugeot üç bin sekiz temelleri üzerine geliştirilen Grandland X'in bir buçuk litre hacimli benzinli motor, sekiz ileri vitesli otomatik şanzıman ve Enjoy donanım paketine sahip seçeneklerinde iki yüz altmış bin dört yüz lira olan fiyat yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz liraya kadar gerilemiş durumda.
Bir listemizin daha sonuna geldik. Ne dersiniz? Markaların yaptıkları bu indirimler müşterilerin fikrini değiştirebilecek kadar iyi mi? Yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olup zil ikonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi sürüşler.